Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber e, Until Dawn'un e, mobil için çıkarmış olduğu oyunu oynuyoruz. Ben tekrardan test yapacağım. E, bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Hepinizden özür dilerim. Ekran şuradayken hele duyuruyu yapayım. Siz de o sırada karakterlere bakın. Arkadaşlar <clears throat> hepinizden özür dilerim. E, bu hem duyuru videosu hem de işte böyle bir test şeklinde. Hangi karaktersin testi yapacağım arkadaşlar. Ee, ve e, şu da var ki uzun zamandır video gelmiyordu. Hepinizden özür dilerim. Sebebi Mobizen'i e, iyi kullanamıyor olmam. Yani Mobizen'in hatası, benim değil. Mobizen videoları kaydetmedi. Ben de tekrardan deniyorum şu anda. Ee, ve <clears throat> umarım bu sefer e, kaydolur. Bu arada neden e, uzun zaman boyunca <clears throat> yapıyorsun diyeceksin, diyecekler vardır kesin. Ee, arkadaşlar hastayım. Yani boğazım ağrıyor, o yüzden yapıyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer arkadaşım Anıl'ın kanalını bilmiyorsanız o da çok kısa zamanda uzun mesafe kat edenlerden. Ee, Muhammed Anıl Açık e, adlı kanala giden gidin mutlaka, çok güzel videolar çekiyoruz beraber arkadaşım Anıl ile. Şimdi testi yap diyelim. Birine karşı derin hisler bes besliyorsun. Ne yaparsın? Onu öperim, sır olarak saklarım. Sosyal medyada onu takip ederim, ona çıkma teklif ederim. Ya şimdi e, sır olarak e, zaten yani birisini seviyorsan açıklamak zorundasın. Sır olarak e, çok kısa bir süre saklarım. Yani muhtemelen ona çıkma teklif ederim. C şıkkı. Işıklar bir anda söndü. Ne yaparsın? Bekleyip ne olacağını görürüm. Sigorta kutusunu bulurum. Dostlarımı korkuturum. Mumlar dağıtırım. Abi şimdi bekleyip ne olacağını görürüm. Ne diye bekleyeceksin ki? Ölümünü mü bekleyeceksin yani? Yani bu oyuna göre düşünüyorum şu anda. Ölümünü bekleyeceksin sanki de beklerim diyor. Ben o yüzden de e, yani en yakın bana en yakın olan şey dostlarımı korkuturum. Çünkü fake atmayı, korkutmayı çok seven biriyimdir. Arkadaşlarım da biliyordur. Dostlarımı korkuturum. Diyor şıkkı. Randevuna geç kaldın, ne yaparsın? Bolca özür dilerim. Şapka, şapşal gibi <laughs> şapka ne ya? Şapşal gibi davranırım. Gülümseyip onlara harika göründüğünü söylerim. Bahane uydururum. Ya e, ben çok bahane uydurmam. O yüzden de bahane uydururum diyemem. Bolca özür dilerim muhtemelen. Bir bakayım. Aynen A şıkkı. Tamam. Bir günlük izin var, ne yaparsın? Yeni bir ekstrem spor denerim. Bir müzeyi ziyaret ederim. Yürüyüş yaparım. Hiçbir şey yapmadan yatarım. Abi D şıkkı.
<laughs> Düşünmüyorum bile. İdeal akşamın nedir? Şık elbise partisi, iki kişilik romantik akşam yemeği, evsizler barınağında gönüllü olurum, evde kalıp belgesel izlerim. Belgesel değil ama evde kalıp bir şeyler izlerim genelde. Yerde yüz dolar buldun. Ne yaparsın? Polise teslim ederim. Bir arkadaş için hediye alırım. Kıyafetleri harcarım. Hayır kurumuna bağışlarım. Hayır kurumuna e, yüz dolar Türkiye'de iki yüz yirmi lira gibi, iki yüz lira gibi bir fiyatı var. Yani e, düşünürsek e, ne yapabilirim? Yerde bulduk. Hani kendi yapacağımdan değil de hani bu bu testte bu altıncı soru biraz mantıksız olmuş gibime geliyor. Çünkü altıncı soruda bize ne diyor? Yerde yüz dolar buldun. Arkadaş yani oyunla ilgili düşünürsek yerde yüz dolar buldun. Yani oyunda yerdeki totemlerden mi bahsedecek? Yani yerde yüz lira bulmak oyunda yerde totem bulmak gibi bir şey mi? Yani bilmiyorum. Ben muhtemelen yani arkadaş için almam. Kendime alırım ama kıyafetleri de harcamam tam olarak. O yüzden ben en yakın şık muhtemelen bir arkadaş için hediye alırım. Issız bir adaya düştün, ne yaparsın? Bağırırım, adayı keşfederim, insan arayışına çıkarım, bir silah yaparım. Abi silah yaparım. Çünkü yani ne olacağını bilmiyorsun. Ürkütücü bir ses duydun, ne yaparsın? Araştırırım, aldırış etmem, babana... <laughs> babama telefon ederim, kaçarım. Ee, şimdi kaç soru kaldığını bilmiyorum. Muhtemelen sekiz, dokuz, on. Bu soruyla beraber sekizinci soru, dokuzuncu soru, onuncu soru. Muhtemelen üç soru kalmıştır. Bilmiyorum, emin değilim. Yani on beş soru falan da varsa bilmiyorum. Ürkütücü bir ses duydun. Bu arada sessiz tekrardan yapmamın sebebi arkadaşlar, e, ben e, video çekiyordum. Videoyu kaydetmemiş, o yüzden tekrar çekiyorum. Hadi bakalım. Şimdi babama telefon etmem. Ürkütücü bir ses duydum. Babama neden telefon edeyim? Şimdi e, babama telefon etmem. C şıkkını ele. Araştırırım. A şıkkını da ele. Ya B ya D. Aldırış etmem. Kaçarım. Ha, çok tırsak birisi değilimdir. Ama çok meraklı da değilimdir. Meraklıyımdır. Biraz korkarım ama o kadar da değil. O yüzden ben yani muhtemelen tam ortası babama telefon ederim olur ama ben aldırış etmem diyeceğim. Bir arkadaşın senden sır sakladı, ne yaparsın? İnşallah kız çıkmam ya. Neyse. Onun bana güvenmesini isterim. <laughs> Günlüğüne bir göz atarım. Konuşmayı keserim. Aldırış etmem. Konuşmayı keserim. Oyunda bir yerlerde e, bir seçenek sunuyor. Emily'nin Mike'la sarıldığını Ashley'nin yanında görünce Mike Çıldırıyor. Ay Mike değil, Matt. Matt'ti değil mi? Matt. Evet, zenci, zenci demeyeyim de böyle siyah tenli bir tane arkadaşımız vardı. Oyunun en genç karakteri muhtemelen. Çünkü çok genç gözüküyor. Ve ee, ben muhtemelen konuşmayı keserim dersem Matt gibi yapmış olurum. Çünkü orada Emily ile konuşurken, Mike'la konuşurken konuşmayı bir yerde kesiyordu böyle. Kesme seçeneği geliyordu. Konuşmayı keserim, günlüğüne bir göz atarım. Onun bana güvenmesini isterim. Aldırış etmem. Senden sır sakladığını peki nereden biliyorsun? Da işte gününe bir göz atarım diye biliyorsun. Senden sır sakladı hani. He, evet evet. Bu soru Matt'in sorusu kesinlikle. Çünkü Emily ile Mike sarıldılar orada buluştukları anda. Ve e, Emily bir kötülük yapmıştı Matt'e. Çünkü ben e, çantayı alacağım mı demişti. Pardon. Arkadaşlarımla buluşacağım dedi galiba. Matt'e söyledi eve bıraksın diye. Sonra Ashley tam dürbünden bakarken Matt Ashley'nin e, dürbüne kafasına attı, böyle kafa attı. Ve son, sonra <clears throat> e, hani eve gittiklerinde bunu Emily'ye söyledi fakat konuşmayı sonradan kesti. Ve daha sonrasında Emily e, yangın kulesi, kulesinden ikisi birlikte düşünce Emily bu tutunurken e, Mike'la olanları gördüm diye bir seçenek vardı. E, ben onun bana güvenmesini isterim abi. Sonuçta arkadaş değil miyiz? Güveniriz. Bakalım kim? Sen mi? Sen karakter, dürüstüm, yardımsevermişim, ee, komikmişim, cesurmuşum, romantikmişim, bir de meraklı. Doğa seversem sıcakkanlı ve yardımsever bir kızdır. Başkaları onu biraz acayip bulabilir ama o kendisiyle gayet barışıktır. Kendine tabii barışık olacaksın oğlum. Ben kendisiyle gayet barışıktır. Ben hiç garip biri olarak görmüyorum. Bence oyunun en adamı sen var ya. Yani bence oyundaki en iyi kız, en dürüst, en e, arkadaş canlısı kız bence sen. Emily en arkadaş canlısı olmayan kız kesinlikle eminim. Ya Emily ya Jessica. Jessica da hani güzel ama e, güzel ve öfkeli diyebiliriz yani. Öyle söyleyeyim. Devam et. Tamamdır. Şimdi Blackwood Pines'a bakalım. Bu neymiş? Bu ne? bin dört yüzlerde bin sekiz yüzlere kadar Amerikan yerlileri ilk ulus kabileleri Amerikan yerlileri olarak da tanınır. bin dört yüzlerden bin sekiz yüz ellilere kadar Madahe Dağı'nda varlığını sürdürdü. bin sekiz yüz ellilerde bölgeye servet kazanmak isteyen Avrupalı kaşif ve maden firmaları geldi. bin beş yüz.
Jefferson Bragg. Jefferson Bragg bin dokuz yüz yedide şanslı bir kazma darbesi vurdu ve dağın yüzeyinde altın, dağın yüzeyinin altında bereketli bir demir ve radyum kaynağı buldu. Bir madencilik şirketi kurduktan sonra paranın birikmesi fazla zaman almamıştı. Ben bin dokuz yüz yediye gittim. Uy. Bu ne ya? <laughs> bin dokuz yüz yediye neden gidiyorsun? bin dört yüzlerden bin sekiz yüz ellilere. He tamam tamam anladım. bin sekiz yüz bu. Tamam. bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz yirmi Sanatoryum. bin dokuz yüz yirmi iki he, bu Matt'in bulunduğu yer. Matt'i, Mike, Mike, Ma-, Mike'la Matt'i karıştırıyorum. Michael. Michael Sanatoryum. bin dokuz yüz yirmi iki. bin dokuz yüz yirmi ikide Bragg kaplıcaların keşfini lehine çevirerek bin dokuz yüz yirmilerde parlak genç kesimi mıknatıs bir mıknatıs gibi çeken lüks bir, lüks bir sanatoryum tatili yeri yarattı. Ş- şampanya kadehleri çınladı. Sağlığa kadeh kaldırıldı. İyi yapmışsınız. Bunalım. Bunalım vurdu. Savaş yılları geldi. bin dokuz yüz ellilerde para az bulunur bir şeydi. yirmilerin <clears throat> partileri silik birer anıya dönüştü. Film yıldızlarının uzak durmasıyla sanatoryum daha az prestijli müşteri, müşterilerin peşinde koşmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz elli beşte Blackwood'un tüm faaliyetleri durdu ve daha yıllar boyunca tek kişi uğramadı. Bob Washington. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan yedide Hollywood film patronu Bob Washington'a bir dağı komple satın alma fırsatı sunuldu. Nasıl reddedebilirdi ki? Dağın bazı kısımları onarılıp çalışır hale getirildi ve yeni bir kayak evi inşa edildi. Böylece Washington ve genç, genç ailesi için muhteşem bir kaçamak mekanı ortaya çıktı. Hannah ve Beth, evet. Bu, e, şey iki bin on dört yılında kaybolan kızlar Hannah ve Beth. Hannah ve Beth Washington iki bin on dört Şubat'ında kayboldu. Polis her yeri didik didik aradı ama ellerinden geleni yapmalarına rağmen kız kardeşler hala kayıp, ölmüş oldukları varsayılıyor. Geri gidelim. Allah rahmet eylesin. Geri gitsene oğlum. Tamam. Ee, karakter profilleri. Bu ne ki? He, Sam on dokuz yaşında. Mike de on dokuz. Jessica on sekiz. Chris on dokuz. Ashley on sekiz. Matt on sekiz. Emily on dokuz. Josh yirmi. Oyunun en büyük karakteri. Ee, şimdi ilişki durumu Emily ile çıkıyor. Bekar. Ashley'nin arkadaşlık çemberine alınmış.
Michael'e çıkıyor. Jessica ile çıkıyor. Eskiden Emily ile çıkıyordu. Ve Becker. Benim bildiğim kadarıyla, pardon yanlış şey tıkladım. Ah, hadi artık. Her neyse. Benim bildiğim kadarıyla bu e, Ashley Chris'i, Chris de Ashley'i seviyordu. Hatta bu e, oyunun bir kısmında öpüşmüşlerdi diye hatırlıyorum. Affedersiniz. Bilmiyorum. Oyuncu profili. Panolar değil. Panolar ne? Bilmiyorum. Bu ne ya? <laughs> Çok değişik bir şeymiş. Şimdi oyuncu profillerine bakalım son olarak. yirmi bir sıfır sıfır. Niye bu oldu? Az önce bir şey okumadan geçtim ben galiba ya. Oyuncuların yardımcısına bağlanarak yaptığınız seçimlerin oyundaki profilinizi nasıl etkilediğini görün. Yardımcın. PlayStation olmadığı için bağlanamıyorum. Her neyse. Bu bölümün burada sonuna geldik. Dediğim gibi özür dilerim hepinizden. Ee, video geç geldiği için. Muhammed Anıl Açık adlı kanala mutlaka uğrayın arkadaşlar. Beraber videoda çekiyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.